Sevgili Galatasaraylılar, Galatasaray Haberleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gündemde olan Galatasaray haberleriyle sizlerle birlikteyiz. O halde gelin haberler neymiş hep birlikte bakalım. Galatasaray'da başkanlığa Burak Elmas'ın seçilmesi, Fatih Terim'le yola devam edilmesi kararının alınmasının ardından transfer için kollar sıvandı. Fotomaç'ın haberine göre önce Terim'le üç yıllık sözleşme imzalanacak. Ardından Arda, Donk ve Emre Akbaba ile sözleşme yenilenecek. Onyekuru'nun bonservisi alınacak. Halil ve Gedson yeniden kadroya katılmaya çalışılacak. Sol bek sekiz numara ve on numarada ay sonuna kadar bitirilecek. Burak Elmas, Fatih Terim'in isteğiyle Henry Onyekuru'nun transferini bitirmeye karar verdi. Nijeryalı futbolcunun dört nokta üç milyon euroluk satın alma hakkının on bir Haziran'da sona ermesi nedeniyle Fransız ekibi Monaco ile bir kez daha masaya oturulacak. Kariyerime Galatasaray'da devam etmek istiyorum resmini çeken yirmi dört yaşındaki Onyekuru'nun bonservisi alınmaya çalışılacak. Monaco'ya kulübün içinde bulunduğu şartlar anlatılacak ve transferin gerçekleşebilmesi için bonserviste indirim talep edilecek. üç sezondur kiralık olarak gelen Henry Onyekuru'nun dördüncü kez Galatasaray'a dönmesi an meselesi. Galatasaray sevgisiyle tanınan genç futbolcu geçen sezon sarı kırmızılı forma altında on dört maça çıkmış, beş gol dört asistlik performans sergilemişti. Fatih Terim geçen yaz devre arasında kiralanan ve ligin sonlarına doğru gösterdiği performansla Euro iki bin yirmi kadrosuna daveti kapan Halil Dervişoğlu'nu kadroya katılmasını istedi. Bonservisi Brentford'da bulunan milli futbolcu için babası Muzaffer Dervişoğlu daha önce kulübün oğlundan beklentilerinin yüksek olduğunu belirtmişti. Galatasaray'ın kısa süre içerisinde bu transfer için harekete geçeceği kaydedildi. Tecrübeli çalıştırıcı Halil'de mutlu sona ulaşılmaması durumundaysa alternatif olarak Kenan Karaman'ı belirledi. Fortuna Düsseldorf'la olan sözleşmesi sona eren ve Beşiktaş'ın da istediği Kenan Karaman konusu da Halil Dervişoğlu'nun akıbetine göre şekillenecek. Terim'in mutlaka alınmasını istediği oyunculardan biri de Gedson Fernandes. Geçen sezonun devre arasında eski öğrencisi Rui Costa ile bizzat iletişime geçerek kadroya kattığı Gedson'la yeniden çalışmak istiyor. Benfica, Gedson Fernandes'in Galatasaray'da geçirdiği süreden memnun kalırken oyuncu ile ilgili kararını vermiş değil. Portekiz ekibi büyük beklentilerin bulunduğu Gedson Fernandes'i kadroda tutma kararı almadan sarı kırmızılı kulübün bu transferi satın alma opsiyonunu kiralık da olsa bitirmek istediği kaydedildi. Fatih Terim gibi sözleşmesi sona eren ve Cengiz yönetiminin devam etmek istemediği Arda Turan da Burak Elmas'ın seçilmesiyle birlikte sarı kırmızılı kulüpte kalacak. Elmas daha önce o da Terim gibi dükkanın sahibi dediği tecrübeli futbolcunun ilerleyen yıllarda sarı kırmızılı kulübe çeşitli görevlerle hizmet edebileceğini düşünüyor. Geçen yaz boş mukaveleye imza atan Arda Turan'ın Burak Elmas'la bir araya gelerek kısa süre içerisinde benzer bir sözleşmeye imza atması ve bir an önce sahaya inmesi bekleniyor. Ajans Spor'un haberine göre sarı kırmızılı ekipte yeni yönetimin hedeflerinden biri Ankara Keçiören Gücü'nden Barış Alper Yılmaz. Galatasaray, Terim'in transfer listesinde yer alan Barış Alper Yılmaz için hafta içerisinde girişim yapacak. Trabzonspor'un da resmi teklif yaptığı ve ardından bekleme kararı aldığı Barış Alper Yılmaz için Ankara temsilcisi üç milyon euro artı satıştan yüzde yirmi beş pay istiyor. Başkent ekibi takas teklifine de sıcak bakıyor.
Ankara Keçiörengücü Başkanı Sedat Tahiroğlu yaptığı açıklamada Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in Barış Alper Yılmaz için sezon içinde kendisini aradığını söyledi. Ankara Keçiörengücü ile ligde otuz dört maçın tamamında forma giyen başarılı sol kanat oyuncusu bu karşılaşmalarda sekiz gol atarken beş kez de asist yapma başarısı gösterdi. Barış Alper Yılmaz Türkiye Kupası'nda da iki kez forma giydi. İspanyol basınından sürpriz bir iddia geldi. Kariyerinde son olarak Çin Ligi ekiplerinden Guangzhou forması giyen Brezilyalı orta saha oyuncusu Paulinho için Galatasaray'ın ilgisinin olduğu iddia edildi. Bunun üzerine harekete geçen Sarı Kırmızılar bu transferde Atletico Madrid ve Flamengo gibi güçlü ekiplerle yarışacak. Yıldız oyuncunun transfer tekliflerini iyi değerlendirerek karar vermesi bekleniyor. Transfer için yarışan tüm takımların eşit şansa sahip olduğu belirtildi. otuz iki yaşındaki orta saha iki bin on dokuz yılında Barcelona'dan Çin'e tam kırk iki milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Kariyeri boyunca dört yüz seksen yedi maça çıkan Paulinho yüz otuz gol ve elli beş asistle oynadı. Şampiyonun sadece bir golle belirlendiği uzun soluklu lig maratonunun ardından Galatasaray ve Beşiktaş bu kez de transferde karşı karşıya geldi. Gündemdeki isim Alex Teixeira. Çin'den ayrıldıktan sonra boşa çıkan otuz bir yaşındaki futbolcu bir süredir Beşiktaş'ta görüşme halindeydi. Ancak siyah beyazlıların yıllık ücret ve imza parası teklifi Sambacı cephesinden kabul görmedi. Galatasaray'da başkanlık seçimini kazanır kazanmaz Alex Teixeira transfer için devreye giren Burak Elmas'ın hamlesi ise işin rengini bir anda değiştirdi. Gündemde yer alan Galatasaray haberleriyle ilgili gelişmeler bunlardı. Sizlerle bunları buluşturduk. Yeni gelişmeler ve yeni konularla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi takip edin. Hoşça kalın.